Efendim BirGün T V'den herkese merhabalar. yirmi sekiz Mayıs'taki Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turuna sadece dört gün kaldı. Ve buraya nasıl geldik? Bundan sonra nasıl bir süreç bizi bekliyor? Bülent Forta ile konuşacağız. Abi hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, merhabalar. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Abi önce on dört Mayıs'ı bir değerlendirmeni rica edeceğim. on dört Mayıs'taki sonucu nasıl okuyorsun? Deprem, pandemi, ekonomik kriz derken aslında e, anketlerin de beklentilerin tam tersi bir tablo gerçekleşti. Ancak Erdoğan karşısındaki toplumsal muhalefetin de e, önceki referandumlarda olduğu gibi gitgide büyüdüğünü de gördük. Sonuçta Erdoğan elliyi geçemedi ve ikinci tura kaldı seçim.
Şimdi şöyle değerlendiriyorum. Tabii ki anketler bu sonuçları vermeseydi, böyle bir beklenti yaratılmasaydı, örneğin kırk sekiz kırk altı gibi Kılıçdaroğlu'nun önde olduğu bir sonuç olsaydı ikinci tur için çok daha farklı bir tablo ortaya çıkardı. Yalnız görünen o ki yani Türkiye'de siyasal İslamcı rejimin aslında yükselişini ve güçlenmesini değil, tam tersi gücünün sonuna yaklaşıldığını gösteriyor. İlk defa bir referandum kaybetti e, Tayyip Erdoğan. Artı kendi partisi ciddi bir oy kaybetti. E, Burada ürkütücü olan şey bunu kendi sağına doğru kaybetmesi ve başka bir tablonun ortaya çıkması. Yani Türkiye'yi domine eden, Türkiye'de siyasal rejimin bütün tonunu belirleyen o siyasal İslamcılık e, şu anda bir milliyetçi payandayla ayakta duruyor. Ve bunun da aslında toplumun çok büyük bir kesimini e, ikna edemediği de çok net olarak ortada duruyor. Şimdi yalnız bu seçimlerle ilgili ve sistemle ilgili söylenmesi gereken birkaç şey var. Birincisi katılım oranlarının seksenlere doksanlara yükselmesi genellikle demokrasi diye sunulmaya çalışılıyor. Aslında bu e, gezi olay, yani Gezi'den beri A K P iktidarının sokak muhalefetini yasaklayan, sivil toplum örgütlerini baskı altında tutan ve geniş kitlelerin kendini tek ifade edebileceği şeyin seçimler olduğu gibi bir e, antidemokratik bir durumu da gösteriyor aslında. Dolayısıyla bunu biraz böyle okumak lazım. E, ama en az bunun kadar önemli olan şey de şu, bu elli artı birlik başkanlık sistemi denen acayip rejimin sonuç olarak ideolojileri ortadan kaldırdığı, farklı politik tercihleri ortadan kaldırdığı ve biraz oportunistçe ittifakların, birbirine hiç benzemeyenlerin bir araya gelmesinin yarattığı bir e, siyasetsizlik haline de tekabül ediyor. Aslında bu ikinci turun biraz da bu garabet üzerinde yükselmesine rağmen bu garabeti ortadan kaldıracak bir halk iradesiyle e, tamamlanması gerekir diye düşünüyorum ben. Çünkü Türkiye bu sistemi ne kadar kaldırabilir ki? Bir tane daha böyle bir seçim olur. Hiç birbirine benzemeyen faşisti, komünisti, etnik milliyetçisi, Türk milli hepsinin ne şekilde birbirleriyle ittifak yapmadıkları tamamen bir pazarlığa ve siyasetin en kirli yüzüne tekabül eden bir oyun alanına dönüşüyor siyaset. Aslında bu e, problemli olan şey bu. Yani siyaset dediğiniz farklı toplumsal sınıfların, farklı ideolojik bakış açılarının ülkeyi nasıl idare edeceklerine dair bir şeydir, e, dek, fikri deklarasyonudur. Bu siyasal sistemin bize getirdiği şey ise hem seçimlere katılım oranını biraz önce söylediğim gibi okursanız hem de siyasetin bu tür bir kişisel pragmatik çıkarlara indirgendiği bir düzeye çekilmesi olarak okursanız Türkiye'nin bu siyasal rejimle kendi krizini aşması, özgür ve demokratik bir ülke olması imkansız gibi görünüyor. Dolayısıyla bu sistemin değiştirilmesinin de referandum olacağı için bu şey, ikinci turun önemli bir noktası da bu. Yani mevcut şey kendi karşıtını üretmek durumunda, yoksa bu krizin içinden çıkış görünmüyor.
Şimdi ikinci turla ilgili e, çeşitli ittifak görüşmeleri de oldu. Biz bu programa girmeden önce de Ümit Özdağ Kılıçdaroğlu'na desteğini açıkladı.
Hı hı.
Oraya gelmeden önce e, senin söylediğin daha sağına oy kaybetti A K P.
Hı hı.
yüzde yedi puanlık bir oy kaybı var.
Evet.
Ve meclisteki tablo aslında e, Cumhuriyet tarihinde gördüğümüz belki de en sağcı, en gerici e, tablolardan bir tanesi.
Hı hı.
Tabii e, bu sistemle birlikte meclisin çok işlevi kalmadı ama e, nasıl etkiler önümüzdeki süreci bu meclis e, tablosu?
Evet. Vallahi şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bu seçime eğer e, Recep Tayyip Erdoğan kazanırsa bir Pirus zaferi olacağını söyleyebilmek mümkün. Yani Pirus zaferi e, yani kazandığı ama kaybedeceği şeylerin çok olduğu bir e, durum ifade ediyor. Bunun çeşitli nedenleri var. Birincisi meclisin bu karmaşık yapısı ve tamamen meclis dışı bir hayatın Türkiye'de artık siyasal hayat olarak sunulması. İkincisi e, yani şu anda muazzam bir ekonomik krizin bütün göstergeleri var. Yani üstüne baskılanan e, bir e, kriz durumu bu. Dolayısıyla bundan sonra iktidara gelecek olan herkesin işi çok zor. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın e, çok daha zor. E, benim okumam biraz daha ters. Yani siyasal İslamcılığın yükselişinin artık son noktası olduğu kanısındayım. Ve siyasal İslamcılık bir anlamda kendi kendini imha ediyor. Bu A K P'nin oy kaybından belli. İki, bir karizmatik lider olarak sunulan Tayyip Erdoğan'ın son geldiği nokta belli. Yani son dönemi olduğu falan söylenebiliyor. Dolayısıyla siyasal İslamcı bir rejim ancak bir milliyetçilikle ayakta durabiliyor. Bu aynı zamanda kendinin ta milli görüşten beri gelen bütün kendi özgün argümanlarının doğrudan bir milliyetçi argümanlara dönüşmesi demektir. İşte bu Kürtler karşısındaki tutumu, Batı karşısındaki tutumu falan bütün bunların çok net olarak ortaya çıktığı bir durum yaratıyor. Yani kendi ideolojisinden arınmış bir siyasal İslamcılık görüyoruz.
Dinin politikada kullanılması dışında ellerinde kalan tek şey milliyetçiliğin politikada kullanılması. Dolayısıyla ben bu ekonomik ve sosyal kriz devam ederse, özellikle bu dünyadaki olaylara da bağlı, Türkiye'deki asıl tehlikenin siyasal İslamcılığın artışının bir faşist milliyetçi rejim olacağı konusundaki bir tehlike. Yani dolayısıyla muhalif kesimlerin yığınağı biraz buraya doğru yapması gerektiği kanısındayım. Bir de şunun altını çizmek lazım. Bu seçim sadece Türkiye'nin seçimi değil. Bu seçim Putin'in de seçimi, Biden'ın da seçimi. Dolayısıyla Orta Doğu'da e tabii burada e, bu koordinatları da belirleyen bir seçim.
Aliyev'in de seçimi.
Türkiye'nin bu dış politika macerası ve iç ekonomik krizinin ben bu referandumu kim kazanırsa kazansın Türkiye'deki politik ve siyasal çatışmayı e, sakinleştirebileceği kanısında değilim. Türkiye bir yön arayışına hala devam edecek. Eğer bu çıkış yolunu bir milliyetçilik ve faşist bir e, milliyetçilik üzerinden kurgulamaya kalkarsa da e, ciddi bir izolasyonla karşı karşıya kalacağını ve dolayısıyla krizin derinleşeceğini e, öngörmek mümkün diye düşünüyorum.
Peki bunun panzehiri nedir abi? Yani sol sosyalist yapılar hem depremde de gördük hem bu ikinci tura giderken de işte sandıklara sahip çıkmak vesilesiyle hiçbir pazarlık yapmadan aslında e, halkı seferber etmeye yönelik e, bir şekilde çalışmalarını da sürdürüyor.
Hı hı.
Hakeza pande pandemi ve depremde de işte Hatay'da gördük, sol sosyalist yapılar oraya akın ettiler ve insanlara yardım etmek için seferber oldular. Bu faşist milliyetçi e, bloka ve rüzgara karşı sol sosyalistlere düşen rol ne?
Şimdi deprem çok net olarak gösterdi ki bugünkü mevcut iktidar Türkiye'yi bölüyor, insanları bölüyor, kutuplaştırıyor. Başka bir şey de gösterdi ki bu ülkenin ilerici devrimcileri bir dayanışmayla bu ülkenin birleştiricileri artık. Şimdi dolayısıyla şimdi solun en büyük problemi e, bir kitlesel örgütlenme, bir kitlesel taban yaratma konusunda çeşitli nedenlerle çok fazla üzerine baskı olması, ideolojik olarak geçmişten devralınan şeyler nedeniyle bunların aşılamamış olması, yanlış bir rekabet zemininin kurulması falan. Dolayısıyla solun şu anda yapması gereken şey, bana göre esas yapması gereken şey, toplumsal taleplerin üstlenicisi olması. Çünkü toplumsal talepler şu anda Türkiye'de boşlukta duruyor. Yani örneğin bir yoksulluk talebi, yoksullaşmayı ortadan kaldırma talebi sadece ve sadece halka patates ne kadar pahalı, soğan ne kadar pahalı. Zaten bunu halk yaşıyor. Bunun çözümünü ifade eden bir şey ortaya konması gerekiyor.
Mesela bu talep ortada duruyor. Kadınların, gençlerin talepleri ortada duruyor. Bunları kendi iç dinamikleriyle dile getirebiliyorlar. Bir siyasal ifadesi yok. Barış talebi bile şu anda Türkiye'de çok gerilerde kalmış bir talep olarak kendini ortaya koyuyor. Dolayısıyla bugünkü siyaset zemini ve siyasetin yapılış şekli halktan kopmuş bir siyaset yapılış şekli. Bazen partilerin salı toplantılarında atılan nutuklar, işte ona laf çakmalar, öbürüne vaatler vermeler falan. Yani Türkiye'nin bir çıkış yolunu gösterebilecek olan tek birikim sol, ilerici, demokratik kesimlerde. Dolayısıyla bunların toplumsal mücadele pratikleriyle toplumun içerisinde kendilerini örgütleyebilecek bir yönelime girmeleri gerekiyor. Sadece medyada konuşarak yapılabilecek bir şey değil bu. Sosyal medyayı iyi örgütleyerek yapılabilecek bir şey de değil bu. Şu anda solun bu yeni dönemdeki en temel görevi toplumsal gücünü, toplumsal tabanını geliştirmek ve ancak ve ancak bu ülkede bir çıkış yolunun emekçi halkların taleplerini ifade eden bir çıkış yolu olabileceğini ortaya koymak. E, bu kriz dönemleri e, bir fırsat da yaratabilir bunun için. Ama aynı zamanda otomatik bir süreç değildir. Yani krizden demokrasi de doğabilir, krizden faşizm de doğabilir.
Faşizm.
Dolayısıyla bunun arasındaki toplumsal mücadele belirleyici olacak. Şöyle bir şey yok. Bu seçimlerden sonra bütün işte her şey bitti, mahvolduk falan diye bir şey yok. Yani Türkiye'de şu andan daha farklı olabilecek bir şey <laughs> yok yani. Biz buna çok uzun yıllardır şerbetli bir topluluğuz yani solun genelini konuşuyorum. Bu mücadele çizgisi tabii ki devam edecek. Çok net olarak bu kadar ellerinde büyük imkanlar olan bir iktidar sonuç olarak hala toplumun yüzde elliden fazlasını ikna edememiş, zapturapt altına alamamış. Bu aynı zamanda geleceğe bakacak, bakışta bir umut ortaya koyuyor. Bunun çok basit, hani iki üç tane deprem dayanışması yaptık, üç dört tane işte şey yaptıkla olabilecek hali yok. Bu mücadele süreçleri devam edecek. Türkiye sonuç olarak bu gerici güruha teslim olmayacak bir tarihsel birikime de sahip bir ülke.
Peki o yanlış rekabet zemini aşılabilir mi e, kısa vadede?
Ee, ya bence mutlaka aşılması gerekiyor. Yani şimdi şu seçimlerde ittifakların içindeki çatışmalar, onların içerisindeki birbirlerini suçlama halleri seçimden sonra bizim hakikaten bir mücadele zemininde gerçek ittifaklara ihtiyacımız var. Dolayısıyla burada çok kopuşlar yaratan, birbirlerine ittiren şeyler karşısında e, bence sağduyulu davranmak lazım. Burada özellikle bize çok büyük bir görev düşüyor. Bu ittifak zemininin sağlıklı bir zeminde kurulabilmesi için bir sorumluluk almamız gerekiyor.
Peki bunun çalışmaları başladı mı şimdiden? Çünkü şunu gördük. iki bin onda mesela referandumda hayır cephesi.
Hı hı.
İşte Gezi'den sonra Haziran Hareketi, iki bin on yedide hayır cephesinin yeniden tahkimi ve büyümesi.
Hı hı. Hı hı.
Bu seçimde de Kılıçdaroğlu'na değil ama Kılıçdaroğlu'nun e, temsil ettiği veya karşı olduğu şeye karşı aslında herkes aynı çalışmayı sürdürüyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında birleşmek de tekrardan ittifaklarda buluşmak da güç birliği yapmak da çok da zor gözükmüyor.
Evet, evet. Şimdi tabii şimdi bunları şu anda tartışmak erken. Dört gün sonra Türkiye'nin kaderini belirleyecek bir seçim var.
Evet.
Ama o seçimden ne sonuç çıkarsa çıksın, Türkiye'de gerçekten işte bu krizin bir faşist milliyetçi şekilde çözülmesi doğrultusundaki bir şey karşısında, birikim karşısında demokrasi güçlerinin, sol güçlerin kendilerini bir e, güçlü bir şekilde e, ifade edebilecekleri bir zemin oluşturulmak zorunda. Şu anda fiili olarak ikinci tura odaklanmış vaziyette. Daha sonra tabii herkes kendi durumunu, değerlendirmesini, öz eleştirisini, beraber mücadele zeminlerini yeniden tartışmak ve kurmak zorunda.
İkinci tura giderken aslında Ata İttifakı hem dağıldı hem de hem Cumhur İttifakı hem de Millet İttifakı özelinde önemli bir etki yarattı.
Hı hı.
Sinan Oğan Cumhur İttifakı'na destek vereceğini açıkladı. Ümit Özdağ da Kılıçdaroğlu'na destek vereceğini açıkladı.
Hı hı.
Bu Ata İttifakı'nın temsil ettiği siyasetin bu kadar e, kritik bir rol oynaması bu haftada ne anlama geliyor? E, yirmi sekiz Mayıs'a giderken nasıl bir tablo öngörebiliriz?
Bu şimdi yeni çıkmış bir şey değil. Yani Ata İttifakı diye ifade ettiniz ya da Sinan Oğan ya da e,
Ümit Özdağ.
Zafer Partisi zaten sürekli tek bir politika üstünde kendini var ediyor. O da sığınmacılar karşıtlığı. Bu sadece Türkiye'ye özgü bir şey değil. Yani bir tür sığınmacı karşıtlığına yönelik mücadele bütün dünyada, yani ta Amerika'dan tutun da özellikle de Avrupa'da zaten bu tür faşizan hareketlerin palazlanması için bir zemin yaratıyor. Ya hatta Türkiye'de Suriye sorunu o kadar acayip şekilde yaşanıyor ki yanımızda yamacımızda bildiğimiz insanlarda bile bir Suriye karşıtlığı, bir ırkçı karşıtlık. Sanki bütün kötülükler etnik kimliklerden geliyormuş. Ya bizim etnik kimliğimize sahip olanlar pirupakmış gibi. Hatta biraz kışkırtıcı sloganlar, işte kadınların sokakta dolaşamıyor Suriyeliler yüzünden falan. E sanki ya kadınlara karşı bu e, bakış açısını sadece Suriyeliler savunuyormuş gibi falan. Böyle faşist ideolojinin demagojisiyle yüklenen şeyler var. Dolayısıyla bu toplumun bir kesiminde bu konuda e, kök salan, giderek bir tepkiye dönüşen bir e, faşist e, birikim var. Ya bunu dünyada da böyle oldu zaten. Le Pen'inden tutun işte Almanya'daki e, neonazilere kadar, var, varana kadar Yunanistan'da falan.
Yunanistan'da da son seçimlerde etkisini gördüm.
Yani dolayısıyla bu da <clears throat> mevcut neoliberal krizin yarattığı, bu güç, göç denen problemin yarattığı ideolojik kümelenmeler. Türkiye'de aslında bu Henüz tam gücüne de oluşmuş değil, ya ulaşmış değil yani. Şimdi bu ne kadar etkiler? Şöyle etkileyebilir. Yani bu Sinan Oğan etrafında toplanmış oyu analiz edecek olursanız bir kısmı işte Suriyeli sığınmacılara karşı oy, bir kısmı Kılıçdaroğlu ekibinin bunu iyi beceremeyeceğine dair bir tepki, bir kısmı Muharrem İnce'nin çekilmesi nedeniyle verilen oylar falan. E bu Sinan Oğan etrafında toplanan oylar birkaç kişi tarafından mobilize edilebilecek oylar da değil. Yani Sinan Oğan öbür tarafa gitti diye onlar gidecek diye bir şey söz konusu değil. Kaldı ki A K P böyle devşirme politikaları, Süleyman Soylu'dan başlayın, Numan Kurtulmuş'tan çıkın. Yani o ana akıma doğru giden bir transfer olarak bunu görmek mümkün. Ama bu kesime oy veren e, insanların çok büyük bir bölümü Suriyeli sığınmacılık, sığınmacılık problemini A K P'nin bir günahı olarak kurguluyor. Dolayısıyla bu oy davranışına ne kadar yansır bilmiyorum. Ama ikinci turda ne olacak derseniz, ikinci turun iki tane sihirli ayağı var. Bence Zafer Partisi ve şey değil. Eğer oy oranları, sandığa katılım artarsa ben A K P'nin maksimum oyuna ulaştığını düşünüyorum. Artmaz düşerse Tayyip Erdoğan'ın şansı çok yüksek. Ama katılımlar doksan birlere falan yükselirse bu sefer bu turda bir sürpriz olarak görülebilecek bir sonucun çıkması da pekala mümkün. E, Türkiye'de tabii sandık güvenliği çok önemli bir konu. Yani yüz doksan iki bin tane ne sandık var Türkiye'de.
Sandık var.
Her birinden on oy oynasa aradaki fark kadar bir şey. Dolayısıyla oynar mı oynamaz mı? Oynayabilir. Ha, tamam, bir paranoyayla bunu sadece hileler, sandıklar vesaireler falan diye bakmamak lazım. E, sandık oradaysa sandığı koruma iradesi de muhalefetin gücünü belirtir. Dolayısıyla burada sandık güvenliğini sağlama konusunda muhalefet güçlerinin bir ortak dayanışması da sonucun şöyle ya da böyle şekilleneceği konusunda etkili bir rol oynayacak diye düşünüyorum.
Bu sefer herhalde o sağlanacak gibi gözüküyor.
Öyle görünüyor.
Çünkü toplumsal muhalefet de artık işin içinde.
Hı hı.
Ee, şimdi bu barış talebiyle ilgili de sormak istiyorum abi. Ee, Cumhur İttifakı, Erdoğan montaj videolarla vesaire bir şekilde Kılıçdaroğlu aleyhine kara propaganda sürecini işletti. Ancak öte yandan da H D P'nin kapatılma davası, isim değiştirme zorunluluğu, Yeşil Sol Parti, onların oylarında da bir gerileme gör-, görüldü. Ancak e, senin de dediğin gibi barış talebini dillendirmek bile şu anda mevcut konjonktürde e, direkt iktidarın hedefini, hedefine oturt, bir şekilde oturtulma anlamına geliyor.
Evet.
Bunu tekrardan yükseltmek için nasıl bir siyaset kurgulanması gerekiyor?
Şimdi H D P konusuyla ilgili birkaç tane söyleyeyim. H D P'nin maksimuma ulaştığı yüzde on üçler civarında bir oydu. Daha sonra büyük bir baskıyla on birlere geriledi. Şu anda çok açık konuşmak gerekirse kadrolarına karşı bu kadar geniş bir müdahalenin olduğu hiçbir siyasal parti ayakta kalamazdı. Yani dolayısıyla hani bir eleştiri yapacaksak da Sezar'ın hakkı Sezar'ıyla yapmak durumundayız. Şimdi buradan geriye gideceği de çok belliydi. Yani şu açıdan belliydi. Kendileri daha farklı ifade etseler de yüzde on üç bir de karizmatik bir lider olan Selahattin Demirtaş dönemiydi. E, şimdiki H D P liderliğinin çok öyle bir e, performans gösterebildiğini söyleyebilmek mümkün değil. Yani kıyasla konuşuyorum. Kadrosal olarak büyük bir baskı altındalar. Bir de H D P'ye oy veren, barajın aşılması için oy veren yaklaşık yüzde beş civarında, yüzde üç ila beş eşiğinde bir e, H D P'li olmayan bir şey vardı. Bu şimdi belli oranlarda ayrıştı. Bir kısmı TİP'e gitti, bir kısmı başka yerlere gitti. Ama şu anda çok net olarak söylemek mümkün ki hala Türkiye'de Kürt sorunu demokratikleşmenin en önemli sorunlarından bir tanesi. Bir demokratik çıkış programı olacaksa buna sahiplenmeyen bir şeyin gidebileceği bir yer yok. Yani bunu bir çözüm süreci olarak yaşadık. Onları çok farklı değerlendirebiliriz. Seçim sürecinin esas ana ekseni o değil. Ama sadece bir terörle mücadele çizgisi üzerinden yürütülen bir kara propaganda olmadı burada. Aynı zamanda Türkiye'de işte bu milliyetçiliğin, etnik milliyetçiliğin de bir arkasına alınan bir rüzgar olarak bu e, gündeme geldi. Halbuki e, Tayyip Erdoğan çok kez işte Kandil'le, A K P şeyle e, görüşmüş bir lider, çözüm süreci diye bir şey yaşanmış.
Oslo vesaire.
Ama buradaki e, propaganda daha farklı bir yana döndü. E, şimdi buradaki ana kilit, ana anahtar Türkiye'nin temel meselelerinin kimlikler ve etnisite üzerinden değil de doğrudan doğruya e, bir sınıf zemininde ifade edilebilecek bir sol gücün olmaması. Esas olarak yani bunun bunlar çok etkisiz şeyler değil. Tabii ki kimlikler, kimliklerin özgürce kendini ifade etmesi, bunlar önemli faktörler. Ama Türkiye'de sadece politikanın bu alana sıkıştırılması, Türkiye'nin de çok temel problemlerinin ıskalanması manasına geliyor. Muhalefet bu zemine çekemediği için biraz da bu politikalar bu kadar etkili oldu diye düşünüyorum ben de.
Evet. Son olarak şunu sorayım. Milliyetçi cephe, yetmişlere damga vuran milliyetçi cephe koalisyonları ve bugünkü milliyetçi blok arasında benzerlikler, farklılıklar nedir?
Hı hı. Ya şimdi benzerlikler ve farklılıklar şöyle. E, bin dokuz yüz yetmişler ki bizim yaşadığımız, politik olarak yaşadığımız yıllar çok güçlü bir sol yükselişin olduğu dönemde bir savunma çizgisiydi. Dolayısıyla milliyetçi cephe iktidarları kurulsa bile çok kısa bir zamanda toplumsal dalga onları oradan aşağı doğru çekiyordu. Şimdi aktörler ve faktörler aynı olabilir ama şu anda bir saldırının e, ideolojisi. O zaman yükselen solun önü nasıl kesilir üzerinden bir şeydi. Ayrıca şunu söylemek lazım. Tabii seksenlere baktığınız zaman e, Türkiye'yi bugün seksenlerin iki marjinal partisi idare ediyor. O zaman A K P'nin ataları olan Milli Nizam Partisi yüzde beş, yüzde dört, yüzde altılar civarında bir partiydi. M H P yüzde ikiler civarında bir partiydi. Ama e tabii ama bu solun ezilmesi, on iki Eylül'ün yarattığı tahribat, dünyada sosyalizmin e, çöküşü falan gibi faktörlerle solun gerilemesi ve aynı zamanda bir e, dünya krizi, bu iki marjinal partiyi merkez sağın ve merkez solun çökmesiyle de Türkiye'nin yirmi yıldır yaklaşık idarecisi bir parti haline dönüştürdü.
Necmettin Erbakan ve Alparslan Türkeş.
Bunun tohumları tabii on iki Eylül döneminde Türk İslam senteziyle atılmıştı zaten. Ve devletin Soğuk Savaş'ın bitmesiyle dönüşememesinin, Kürt Savaşı ile beraber bunun e, tekrardan kendini restore etmesinin sonuçları aslında, yani solun ve muhalefetin bir zeminde gelişememesinin sonuçlarını yaratıyor, yaşıyoruz bugün.
Tarihsel meselelerimiz hala güncel olarak önümüzde duruyor.
Evet, yani çünkü e, aslında sorunun cevabı, Türkiye'de güçlü yükselen bir sol olsa, bugün milliyetçi cephe yapılmaya bile kalkılsa bunu bertaraf edebilmek mümkün. Ama Türkiye'de güçlü bir sol olmadığı zaman, sağından medet uman bir sol olduğu zaman sonuç sağcıların sola e, bulanmış bir sağ muhalefetle karşı karşıya kalması gibi bir durum Türkiye'nin bugünkü en büyük açmazı bence.
Evet. Umarız çözülür diyelim abi. Ağzına sağlık. Son eklemek istediğim bir şey varsa.
Ya çözüleceğini umuyoruz. Bizim hayatımızın e, içinde ne derler, başımıza gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiş, şerbetliyiz bu işlerde. Her zaman e, umut vardır ve çözüleceğine dair de bu ülkede bu umudu taşıyacak her zaman insanlar ortaya çıkmıştır ve çıkmaya da devam edecektir.
Evet. Çok teşekkürler. Ağzına sağlık abi.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bülent Forta yayınımızın konuğuydu. Seçime dört gün kala hem yirmi sekiz Mayıs'taki ikinci turu konuştuk. Hem de Türkiye'nin temel dertleri tarihsel olarak nereye dayanıyor, bundan sonra nasıl şekillenir, bunları konuştuk. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.